Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Kabam'dan arkadaşlar iki tane hero için nerf açıklaması geldi hacılar. İki tane hero'ya nerf gelecek. Fakat şimdiki açıklamaya göre bunlardan bir tanesine rütbe düşürme bileti verilecek, diğerine verilmeyecek. Burada çok uzun bir yazı var hacılar. Yani isterseniz durdurup okuyun diyeceğim ama herhangi birinizin öyle bir şey yapacağını sanmıyorum. O yüzden ben size direkt özet geçeyim arkadaşlar. Baron Zemo ve Kraven'a nerf geliyor arkadaşlar. Bunların e, temel özelliklerine temel özelliklerine ufaktan e, aslında ufaktan değil yani bunların gameplay'ini etkileyen e, nerfler geliyor. Mesela bunlar nedir? Gerek Baron Zemo gerek Kraven arkadaşlar ortak özelliği rakipleri çakılı bırakması. Çakılı bıraktıkları zaman da rakiplerin özel saldırı atma yerlerine e, kilit geliyor. Yani özel saldırı atamıyorlar. Bu da hem Baron Zemo'nun hem de Kraven'ın gameplay'ini, saldırısını yaparken arkadaşlar daha uzun rotasyona sahip olmasını, rakibe çok daha fazla vurmasını sağlıyordu. Bunları kaldırıyorlarmış arkadaşlar. Tabi bunlarla ilgili uzun uzun açıklama yapmışlar. İşte bunları size iyi duyuramadık, özür dileriz tarzında bir açıklamalar var. Şimdi, şimdilik diyorlar ki Kraven için bir rütbe düşürme taşları vereceğiz. Ama Baron Zemo için vermeyeceğiz. Ama bence Baron Zemo için de ileride vereceklerdir arkadaşlar. Çünkü yaptıkları açıklamalar çok mantıklı, çok makul açıklamalar değil. Yani kendi hatalarını işte biz bunu başka bir yerde duyurmuşlar aslında ama yani hiç, hiç kimsenin adını sanını bilmediği falanca bir yerde. Bu tarz şeylerde ya da herhangi bir şeyde oyunla ilgili herhangi bir şeyle değişiklik yapıyorsanız bunu oyuncuya arkadaşlar forumlardan veyahut da üçüncü, dördüncü taraf sitelerden haber vermeyeceksiniz. Bir oyun firmasısınız. Oyun içerisinden mesaj atacaksınız. Çünkü oyuncular forumu takip etmek zorunda değil. Öyle bir şeyimiz yok. Ki forumu bilen ya da takip eden kaç kişi var? Düzenli şekilde takip eden kaç kişi var? Çok az sayıdadır. O yüzden herhangi bir değişiklik, herhangi bir şey olduğu zaman e, oyun içerisinden mesaj göndermesi lazım firmanın. Doğrusu budur. Aynı zamanda şöyle bir şey söylemişler. Benim çok dikkatimi çekti. Ee, özellikle budur nesi bu bilgilerin hiçbirini sürüm notlarımızın dışında bırakmak veya sessizce herhangi bir değişiklik yapmak niyetinde değildik. Şimdi Kabam burada e, şöyle bir şey söyleyeyim. Ne bu değişiklikleri ne de diğer değişiklikleri gizlice yapmak gibi bir niyetimiz yok. Ama arkadaşlar var, yapıyorlar. Yani bakın bu cümlelerle sadece kendilerini kandırırlar. Ben bunu her zaman söylüyorum. Özellikle ben ve benim gibi, tamam hadi benim gibi çok oynayan yoktur ama yani günde yirmi saat, şu anda hastalık pozisyonu aç, hastalık pozisyonunda bayağı bir düşürdüm ama o da hastayım, dinleniyorum diye.
Neyse, yani ben günde yirmi saat oynadığım için veyahut da ortalama bir oyuncu dört saat beş saat oynadığı zaman oyunda yapılan değişiklikleri arkadaşlar fark eder. Kimse aptal değildir. Yani bu tarz hareket yapmamak lazım. Oyunun geleceği için, firmanın güvenilirliği için bu tarz şeyler yapılmasın. Ama evet, oyunda e, değişiklikler var. Mesela nerf, e, bir ara açıklama yapılmıştı. İşte siz bilgileri sızdırmayın, işte gelecek olan hero'ları sızdırmayın, yoksa Herkül'e nerf yaparız tarzında bir böyle şakayla karışık oyuncuyu tehdit etme gibi yine Kabam'a yakışır. Oysa asla ticari usluba yakışmayacak bir e, cümle yazmışlardı. Oysa arkadaşlar Herkül'e nerf geldiğini artık hepimiz biliyoruz. E, zaten bunu yayınlarda sürekli söylüyorum ama her nerf'ten kastım öyle çok büyük bir nerf değil bu arada. Panik yapmasın kimse. Artık Herkül oynanmaz, Herkül bitti gibi bir şey değil. Herkül'ün kızdırma özelliği eskisi kadar verimli değil şu anlamda. Eskiden yüzde yüz çalışıyordu. Şu anda yüzde seksen, yüzde yetmiş beş çalışıyor. Bu da Herkül'ün gameplay'ini etkiliyor arkadaşlar. Özellikle benim gibi otomatik olarak oynayan oyuncular için daha fazla dayak yemenizi sağlıyor. Arkadaşlar ne yazık ki Herkül'ün kızdırma özelliğinde nerf gelmiştir. Ama tekrar söylüyorum. Bu aman Herkül bitti, Herkül artık oynanmaz falandı filandı gibi şeyler değil çocuklar. Bu çok çok küçük bir nerf. Ama Kabam her ay biliyorsunuz yapay zeka yeni yeni özellikler gizli gizli ekliyor. Bakın özellikle ekranda e, renkli olarak tutuyorum ki görün diye. E, sessizce herhangi bir değişiklik yapmak niyetinde değiliz diyor ama yapıyorlar arkadaşlar. Sürekli yapıyorlar. Her ay yapay zeka yeni bir şey ekliyorlar. Bu doğru değil. Hem oyunun dediğim gibi geleceği için doğru bir hareket değildir. Hem de Kabam için doğru bir hareket değildir hacılar. Ama görüyorum ki Kabam e, bu hatalı, bu yaptığı şeylerin nereye gittiğini, nasıl bir saçmalığa doğru gittiğini ve oyuncu tarafından anlaşıldığını fark etmiş. Belki aranızda hatırlayanlar vardı. Canlı yayınlarda sürekli yaparken söylüyordum. Kabam her ay yapay zekaya bir şeyler ekliyor. Eğer böyle devam ederse yıl sonuna kadar yapay zeka çok kötü bir hale geleceğini söylemiştim. Yani bunu bilmek için de alim, ulema falan olmaya gerek yok. Veyahut da kahin olmaya falan gerek yok. Bunu normal oyuncu olmanız yeterli bu dediklerimi bilmek için de. Yıl sonunda yapay zekanın geleceği hal oyunu mahvedebilir demiştim. Kabam bunu eninde sonunda fark edebilir ama inşallah geç olmaz diyordum. Güzel fark etmişler. İnşallah bunu da düzeltirler. Çünkü gizli gizli yapılan şeyi sadece kendileri anlamazlar. Onun dışında oyunu sürekli oynayan insanlar anlar. Gerek yok. Bir kişi anlaması yeterli. Bir kişi, özellikle bir yayıncı anlıyorsa bunu yayınında, videosunda söylediği anda herkesin haberi olur. Neyse ki Kabam bunların farkına varmış arkadaşlar. Neyse ki Kabam bunun farkına varmış. Yaptığı şeyin akıllıca değil de aptalca olduğunu bir kere daha öğrenmiş. Bundan sonra götüne başına çeki düzen vermesini tavsiye ederiz. Hadi bakalım hacılar, bu bilgi de kenarda dursun. İnşallah faydalı olmuştur. Herkül'ün O gizli nerfi, gizli nerfi düzeldiğinde de yine düzeldiğine dair de haberler yaparız. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.